Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte O S M'de oyundan atma sorunu problemi nasıl giderilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımızı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. O S M uygulamasının son sürümü güncelleyiniz, verilerinizi silin. Ee, cihazınızı da kapatıp yeniden açın ve fazla RAM tüketimi varsa RAM tüketimini de kontrol edin. Tüm bunları yaptığınızda O S M'deki oyundan atma sorunundan, probleminden, e, kurtulmuş olacaksınız. O S M artık sizi oyundan oyun alarak, yani O S M oyunu uygulaması sizin oyundan atmanızı engelleyecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.